Merhaba sevgili aslanlar. Günlük işlerinizle alakalı gelişmeler sonucunda ileriki günlerde programınızda değişikliklere gitmeniz gerekiyor olabilir. Yeni bir program veya iş planı üzerinde düşünmeniz günün ana konularından olabilir. İş yerinizdeki veya evinizde çalışan yardımcıyla aranızda bir gerginlik oluşabilir. Bugün yirmi iki Ağustos iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Akrep Burcu'ndaki Ay ilk dördün fazında. Aslan yeni ayında başlamış bazı konuların gelişmeye başladığı bir dönemdeyiz. Sabah erken saatlerde Ay, Aslan Burcu'ndaki Venüs'le kare açı yapacak. Güne keyifsiz ve karamsar başlamamız mümkün. Özellikle sosyal konularda ve ilişkilerde beklentilerimiz karşılanmayabilir. Aslan Burcu'ndaki Güneş, Akrep Burcu'ndaki Satürn'e kare açı yapacak. Yaşam enerjimizin kısıtlandığını ve engellendiğimizi hissedebiliriz. Yaşamın ciddi yanları ve sorumluluklar ön plana çıkabilir. Aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla çatışmalar yaşayabiliriz. Akşam yirmi iki otuz ikide Ay, Satürn'le birleşecek ve boşluğa girecek. Bedensel ve ruhsal kronik sağlık sorunları nüksedebilir. Kendimizi yorgun hissedebileceğimiz için bu geceyi sakin ve dinlenerek geçirebiliriz. Ay yirmi üç kırk ikide Yay burcuna geçecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz